Aylin.
Ay ne var be Mete, ne var?
Eve geç kalıyoruz. Bu akşam babam geliyor.
Tamam tamam gideriz.
Ne o Aylin? Yanında bekçiyle mi geziyorsun? <laughs> Ne oldu? Kızdın mı?
Aa Necati, uğraşma bakayım benim kuzenimle.
Gidelim Aylin. Mesude yolumuz aynı. İstersen sen de bizle gel.
Benim acelem yok.
Yürü.
Yarın görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.
Güle güle.
Beni rezil ettin. Yürü bakalım. Ben ne istersem onu yaparım, anladın mı? Sen bana karışamazsın. Ya beni arkadaşlarımın yanında rezil ettin ya.
Aylin babam gelecek diyorum.
Gelecekse gelecek, ne olmuş yani?
Yaptıklarını babam duyarsa görürsün.
Ne yapıyormuşum ben?
Ne işin var oğlanlarla?
Sana ne? Kime ne?
Mesude'ye uyma sen.
O benim en iyi arkadaşım. Hem amcamızın kızı. Ay ne kötülüğünü gördün ki.
Aylin abla sen ona uyma. Bak babam duyarsa çok...
Ben babama idare etmesini bilirim. Sen onu merak etme.
Sen önce kendini idare et be.
Sen kendini ne sanıyorsun be aptal? Bekle beni gerizekalı.
Geliyor, geliyor, geliyor. Wow. Ben geliyorum, kaç çabuk geliyorum, geliyorum.
Kapı, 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 Babam geldi.
Dur, dur, dur. Dur Osman.
Babam geldi, babam geldi. Baba.
Osman. Dur bir tane, ben açarım. Gel.
Babam geldi, babam geldi. Of ya, yine babam.
Merhaba Berin abla.
Hoş geldin Mete. Aylin nerede? Mete? Nesi var bunun?
Bana baksana sen.
Aylin.
Şuna bak ya.
Aylin! Aylin ne oluyor? Aylin.
Bir daha bana karışmayacaksın çocuk, anladın mı?
Sensin çocuk.
Hesap mı soruyorsun sen bana?
Aylin.
Hesap mı soruyorsun?
Aylin.
Hesap soruyorum, ne olacak?
Gösteririm ben sana.
Göster bana.
Of ya, babam gelsin artık lütfen.
Aylin! Aylin!
Yeter.
Hoş geldin Ali Kaptan.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsın?
Ali Kaptan hoş geldin.
Merhaba Suat, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldin Ali Kaptan.
Hoş bulduk, merhaba.
Vay, Evlat hoş geldin.
Şeytanınız bol olsun.
Çek elini üzerimden.
Babam geliyor ya, ona güveniyor, şımardı yine.
Babam yokken Berin ablacığı seni kolluyor tabii değil mi? Babam gelince sus pus oluyorsunuz ama. Babam anlamıyor mu sanıyorsunuz? Adam aptal mı? Beni kıskanıyorsunuz işte. Çünkü babam beni daha çok seviyor.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Duyuyor. Sen babamı sevmiyorsun. Bu her halinden belli. Mete'yi kendine benzettin, annemi de babama karşı dolduruyorsun.
Ben neysem oyum. İki yüzlü.
Sensin iki yüzlü. Yeter!
Susun.
Anne, ne güzel olmuşsun sen böyle. Babam sana yeniden aşık olacak vallahi.
Cilvelerini babama sakla sen.
Bana bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.